Merhaba arkadaşlar, ben codlayicilar iki bin on ikiden Ayhan ve bugün sizlerle hepinizin beklediği bir şeyle karşınızdayım. Evet, e, terminal map'i PlayStation ve bilgisayar için çıktı. Xbox kullanıcıları bunu bir ay önce almıştı. Çünkü Activision'la Microsoft arasında bir anlaşma var. Ancak biz şimdi aldık. E, map'i aldığımızdan itibaren hemen e, bir inceleme yapmaya başladım. Ancak teknik aksaklıklar nedeniyle birazcık geç oldu. Bunun için özür dilerim. Hemen başlayalım. Size ilk göstereceğim nokta Spetsnaz Spawn'un hemen sol tarafında olacak. Buradan çıkıyoruz. Buradan tırmanma özelliği var. Hem burada arka kısmı güzel görüyoruz. Buradan ateş etme olanağı var ama eğer buradaki pencereyi parçalarsak ve buraya çıkarsak burada harflerin arasından ateş edebiliyoruz. Gerçekten güzel bir özellik. Göstereceğim ikinci yerde çoğunuzun Modern Warfare ikiden hatırlayacağı yerlerdir. Mesela şuradaki iki asansörün arasına girmek gibi. Burada bir pusuş olanağı var. Hem de ateş etme şansımız var buradan çıkıp adamları. Göstereceğim size ikinci yerde yürüyen merdivenlerle o yukarı çıkılan yerin arasında kalan yerler. Ayrıca Capture the Flag'de de orada bayrak oluyor. Orada pusuş yapıp bayrağı da alabilir, koruyabilirsiniz. Göstereceğim bir sonraki şey ise yine Spetsnaz spawn'undan yukarı çıkan yürüyen merdivenlerle ilgili. O yukarı kısma çok kişi pusabiliyor. Ancak burada hemen yandan yukarı çıkabiliyoruz ve buradaki herifleri kolayca infaz etme olanağımız var. Eğer biraz daha map'in orta kısımlarına hareket etmemiz gerekirse burada şuradan veya buradan gele-, gelecek insanlara karşı hemen buradan buradaki soda makinesinin üstüne zıplayabiliyoruz. Ve buradan gelen herifleri kolayca avlayabiliyoruz. Size şimdi göstereceğim ilginç gelebilir size. Ben de bunu ilk keşfettiğimde bana çok ilginç gelmişti. Bu körüğün içinden dışarı bir şey atılmıyor. Gördüğünüz gibi burada rakip oyuncu etkilendi buradan. Ancak ilginç olan tarafı sizin dışarıdan atacağınız stun, flash, frag, semtex ya da throwing knife gibi şeyler içeri girebiliyor. Ve gördüğünüz gibi burada attığım fragle o adamı öldürdüm.
Good work, comrades. Get ready for the next round.
Size şimdi göstereceğim ise headset kullananlar için veya rakibe headset kullananlar için e, hem çok ses çıkarmamak adına ufak bir şey. Burada düşünce çat diye bir ses çıkıyor. Bu Search and Destroy gibi bir şey de çok önemli olabilir gerçekten. Onun yerine buradan dikkatlice hareket edip burada merdivenin üstüne düşüp ardından onun üstünden de bu demir parçasına zıplayıp yavaşça yere inersek çok daha sessiz oluyor.
Bir sonraki nokta ise çoğumuzun Modern Warfare ikiden bildiği çok ünlü Burger Town'da. Hemen burada e, bir çatışma sırasında gelip burada dinlenebilir. Maalesef e, yaptıkları ayarlamalar sayesinde buradan dışarı ateş edilmiyor. Yani burası bir pusuş mekanı değil. Ancak çatışma sırasında dinlenmek için gelinebilecek bir yer. sekiz numara bir glitch. Bence çok önemli bir şey. Bu orta kısımda gördüğünüz devrilmiş soda makinesi ve o şeylerin artık neyse onların adı. Bunların şu gördüğünüz en sol alttakine yaklaşmanız gerekiyor. Böylece bu glitch sayesinde sağdan gelenleri görebiliyorsunuz. Maalesef <laughs> burada ateş edilmiyor. Ancak oradan geleni görüp hızlıca çıkıp infaz edebilirsiniz. Size ilk başta gösterdiklerim birazcık daha e, Team Deathmatch'imsi şeylerdi. Daha objektife yönelik gidersek mesela Search and Destroy için bomba kurarken uçağın içine bu kutunun yerine bu gördüğünüz koltuğun yanına kurun. Niye? Çünkü ilk başta o bombayı çok az zaman kalmışken orada arayacaklardır ama bulamayacaklardır. Bu da belki bombayı patlamasına yol açacaktır. Aynı zamanda eğer bombanın kurulduğunu duyarsanız hemen o camın içinden ateşi, ateş edip kolayca o adamı öldürebilirsiniz. Domination için ise bu C bayrağını al-, almaya çalışırken burada bir saksımsı şeyler var. Hemen orada cover alıp gelenleri kolayca öldürebilirsiniz. Bu çok basit. Yani oradan bir adam geliyorsa oraya yatıp hemen bayrağı almanıza yol açacaktır. Bundan iyi ateş etme olanağı da var. İkinci olan birazcık daha önemli. Bu A bayrağını burada gösterdiğim üç noktadan ateş alabilirsiniz. İki önünüzden bir arkanızdan. Ancak bu sağdaki bankonun oraya yatarsanız birincisi kimse orada olacağınızı düşünmeyecektir. İkincisi oradan gelen adamları çok kolay bir şekilde öldürebileceksinizdir. Bu da flag almanızı sağlayacak. Terminal incelememin de sonuna geldim. Bu videoda herhangi bir hata yaptıysam özür dilerim. Bazı çok basit ve bariz yerleri göstermedim. Mesela Spetsnaz Spawn'dan hemen merdivenle çıkılıp yukarı çıkılan yeri. Bunu herkes biliyor. O yüzden o tür yerleri göstermedim. Yeni bir videoda yine karşınızda olma dileğiyle. Hoşça kalın.